Şimdi biz e, TÜMSİAD olarak Sağlık Komisyonumuz bir çalışma yapacaktı. Bu çalışmayı yaparken hem ülke turizmine, hem ülke ekonomisine, hem de dünya ekonomisine bir katkı üretmeye çalıştık. Bunu yaparken de faydalı olacak, aynı zamanda gelecekte de e, insanların beklentilerine cevap verecek bir proje üzerinde çalışalım istedik. Dolayısıyla bunu ne yapabiliriz? Bunu ancak böyle bir tespit yaptık ki biz Türkiye'de okumuş, yabancı kökenli e, insanları tespit etmeye karar verdik. Bunların e, Türkiye'de misafir edilmesinin hem o ülke o ülke ekonomisine, hem Türk ekonomisine, hem Türk dostluğuna, hem de o ülkelerin dostluğuna katkı yapacağını düşündük. Dolayısıyla bu projenin ana fikri buradan çıktı. Hem ülkemize katkı yapalım, hem de başka ülkelere katkı yapalım diye bir çalışma içerisinde bulunduk. Bunu nasıl yapacaktık? Sorun burada başlıyor. Biz de burada e, aktif olmaya başladık. Bizim Sağlık Komisyonumuz bir e, projelendirme çalışması, bir fizibilite çalışması yaptılar ve bu çalışmanın sonucunda e, üç bin beş yüz civarında Türkiye'de okumuş hekim tespit ettik. Sağlık e, mezunu, e, diş hekimi, eczacı ve doktor tespit ettik. Bunları biz e, birer birer e, deklare etmeye çalıştık, araştırmaya çalıştık. Bunların bazıları günlerce sürdü birini, birinin adresini tespit etmek. Sonunda üç bin beş yüz kişi bir portföy oluşturduk. Burada Yüksek Öğretim Kurulu'ndan, üniversitelerden, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, YÖK'ten, Devlet Bakanlığı'ndan, Dış Türkler'den, akraba topluluklarından, TİKA'dan topladığımız bu bilgileri güncelleyip bir teyit etmeye çalıştık. Bir envanter çıkarmaya çalıştık. Sonra kon-, kon-, kontak kurduk ve bunların içerisinden ancak bu yıl hedeflemiş olduğumuz beş yüz civarında insanı buraya getirebildik. kırk sekiz ülkeden beş yüz insan ve bunları hiçbir harcama yaptırtmadan kendileri tamamını TÜMSİAD'ın hazırlamış olduğu bir bütçeyle e, bu beş yüz kişiyi Türkiye'de beş gün boyunca konakladık, konaklattık. Bunları konaklatırken de aynı zamanda hem Türkiye'nin gelmiş olduğu sağlık sektöründeki yeri onlara anlatmaya çalıştık. Hem Türkiye'nin sağlık performansını, sağlık turizmini, aynı zamanda Türkiye'nin güzelliklerini onlara göstermeye çalıştık. Bu noktada bizim ilk gün tanışmayla açılan programımız, ikinci gün protokol konuşmaları ve e, e, alan bilgileri, üçüncü gün yine sağlık sektörü ve sağlık çalışanlarıyla ilgili, sağlık sistemleriyle ilgili çalışmalar ve dördüncü günü e, Türkiye'nin güzelliklerini tanıtmayla ilgili turistik ve tarihi yerler ziyareti olarak planladık. Ve ben görüyorum ki çok mutlu oldular insanlar. Çünkü bu insanların arasında yirmi yıldır, otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır Türkiye'ye gelmemiş ama elli yıl önce tıp fakültesi bitiren insanlar var. Bugün artık yaşlanmışlar ama duygu dolu insanlar. elli yıl sonra hat-, hatırlanmış olmanın güzelliğini ve zevkini yaşadılar bu insanlar.
Bazıları yirmi yıldır hiç gelmediği ülkemize yeniden geldiler. Ve kaldı ki bu insanların hepsi kariyer sahibi olmuş. Kendi ülkelerinde çok güzel noktalara gelmiş. Sağlık alanında ya da siyasi hayat, siyasi alanlarda çok önemli katkılarda bulunmuşlar. Ve bugün yeniden hatırlanmış olmanın gururunu yaşamışlar Türkiye'ye gelmekle. Başka bir enteresanlık vardı yine kongrede. Ee, sadece Türkiye'nin bugün e, sağlık turizmine vereceği desteğin artması, sağlık ekonomisine verilecek olan ekonominin artması değil. Aynı zamanda on yıldır, yirmi yıldır, otuz yıldır görüşmediği arkadaşlarını, sınıf arkadaşları burada hasretle kucakladıklarını gördük. Bundan çok keyif aldık. Ee, bu yıl ilkini çok şükür başarabildik. Herhangi bir olumsuzluk şu ana kadar çıkmadı. Öyle ümit ediyorum ki gelecek yıl bu ikiye ya da üçe katlanacak ve daha güven kazanmış bir şekilde, akredite olmuş bir şekilde ikinci, üçüncü programları yapacağız. Ondan sonra da katlanarak gidecek. Tabii bu bir alan çalışması. Sadece sağlık mezunlarının toplanmasıyla ve onların oryante edilmesiyle ilgili bir programdı. Gelecek yıllarda bu hem sağlık turizmi ve sağlık çalışanlarıyla ile sağlık mezunlarıyla ilgili yapmış olduğumuz kurultay bir taraftan yürürken aynı zamanda e, Türkiye mezunları diye bütün sektörler, bütün branşlardan ve çok daha geniş katılımların olacağı bir e, kurultay düşünüyoruz. Bunlar yine Türkiye'den mezun olmuş o on binlerce gencimiz var. Dış ülkelerden gelip de burada okumuş, e, Türkleşmiş diyelim artık, Türkiye vatandaşı olmuş, Türkiye vatandaşlığını özlemiş, Türkiye'yi özlemiş on binlerce insanımız var. Şimdi arkadaşlarımız ve alt komisyonumuz, komisyonlarımız bunlarla ilgili çalışıyorlar. Bu da çok heyecan verici bir proje olacak. Sayın Bekir Bozdağ Beyefendi Başbakan Yardımcımızla bu projeleri konuştuk. Nasıl bunları hayata geçirebiliriz diye o da bize son derece bu projeden keyif aldığını ve destek vereceğini söyledi. Sayın Başbakanımıza da aynı şekilde ifade ettik. Dolayısıyla ben gelecekteki yapacağımız projeler bu e, sağlık mezunları kurultayının e, gelişmesi ile Türkiye'de çok ciddi çalışmalar yapılacağını ve Türkiye'ye katma değer getireceğini, Türkiye ile yüzlerce ülke arasında yeni kanalların açılacağını, yeni dostluk kanallarının, ticari kanallarının, ekonomik kanalların açılacağını ben görebiliyorum. Çünkü burada altı ay önce bu projeye de Türkiye Sağlık Mezunları Kurultayı'na da inananlar çok yoktu. Bu olmaz, gitmez, yapamazsınız. Ama şimdi çok başarılı bir şekilde bittiğini herkes gördü. Katılanlar gördü, bizler gördük. Ve bize şu anda sponsor olmaya çalışan insanlar, destek vermeye çalışan, proje ortağı olmaya çalışan insanlar var. Peki bu diğer proje de bunun gibi. Şimdi bir hayal gibi başlayan ama biraz sonra gerçekleştiği vakit gerçekten çok Türkiye'ye ufuk açıcı bir proje olacak bir çalışmayı yapıyoruz. Yakın dönemde onun da e, uygulamalarını göreceğiz ve çok başarılı bir e, proje üretmiş olacağız.
E, dolu dolu bir etkinlik var bu beş gün içinde.
E, nerelere gidiliyor? Yani e, tıbbi e, medikal firmalarla ya da işte hastanelerle.
Şimdi sağlık sektörünü düşündüğümüz vakit sağlık sektöründe çok değişik ayaklar var. Hastane işletmeciliği başka bir şey, ilaç üretimi başka bir şey, jenerik hazırlama başka bir şey, sağlık hizmetleri başka bir şey, muayene, ameliyatlar başka bir şey, hastane işletmeciliği, onların bilgisayar alt sistemleri, reçete sistemleri başka bir şey. Bunu ekonomiye dönüştürmek başka bir şey. Dolayısıyla biz şimdi bütün bu dalları içeren çalışmalar yaptık. Türkiye'de bu konularda kendi alanlarında, hastane işletmeciliğinde, özel hastanede, devlet hastanelerinde, kamu hastanelerinde, P P P projelerinde, hastane materyali üretiminde e, zirveye çıkmış firmalar ve kurumlar. Devlet kurumları, üniversiteler e, ve özel kurumların hepsini davet ettik. Hepsini konuşmacı olarak yaptık, yazdık. Onlar geldiler, sunumlar yaptılar. Kendi çalışmalarını bu insanlara anlattılar. Yine bunlarla ilgili küçük bir sergi oldu. kırk civarında firmamız buraya geldiler. Onlar kendi Türkiye'de marka olmuş firmalar kendi ürünlerini sergilediler. Ve bugün de şimdi bu önemli sağlık kurumlarının her birine şimdi arkadaşlarımız ziyaret edecekler. beş ayrı <coughs> otobüsle beş ayrı yere programlar düzenlenecek. Hastanelere, fabrikalara, ilaç üreten yerlere vesaire. Arkadaşlarımız gidip modern sistemleri bu misafirlerimize gösterecekler. Sonunda ne olacak? Sonunda bu buraya katılan kırk sekiz ülkedeki e, katılımcı arkadaşlarımızın bulunduğu ülkelerden Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya, Fransa'ya tedaviye giden hastalar Türkiye'ye gelmeye başlayacaklar. Bu ülkelerden alışveriş yapılan e, materyaller Türkiye'den temin edilmeye başlayacak. Bu Türkiye için çok büyük bir kazanç olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, başarılar diliyorum.